Geçiş yönetiminin zaten lideriydi. Buradaki yeni hareketliliğin mimarı, başlatıcısı olarak en sonunda da geçici hükümette Cumhurbaşkanlığı mertebesine getirildi. Şimdi bu sıfatla Türkiye'ye yapacağı ziyaret hiç kuşkusuz önemli olacak. Diplomasi koridorlarında ne konuşuluyor, nelerle gelecek, biz ne istiyoruz, nasıl bir iki ülke bundan sonra yol planı içinde olacaklar, bunlar önemli. Olasıdır Cumhurbaşkanı'nın iade ziyareti de konuşulacaktır. Bununla birlikte her biri önemli başlıklara dönüşecek. Bildiklerimizi aktaralım efendim.
Suriye Geçiş Dönemi Cumhurbaşkanı Ahmet Şara Ankara'ya geliyor. Şara, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından kabul edilecek. 61 yıllık Baas rejiminin devrildiği Suriye'de geçici hükümet diplomatik temaslara başladı. Ahmet Şara, Cumhurbaşkanı ilan edilmesinin ardından Türkiye'ye geliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın davetiyle gerçekleşecek ziyarette terörle mücadele öncelikli gündem olacak. Suriye sınırlarında barınan PKK-YPG unsurları Türkiye'nin güvenliğini tehdit ediyor. Türkiye terörle mücadelesinde Suriye'nin kuzeyine odaklanmış durumda. Geçiş hükümeti de terör örgütünü topraklarından süpürmekte kararlı. Erdoğan-Şara görüşmesinde terörle mücadelede atılacak ortak adımlar ele alınacak. Görüşme sonrası bir savunma anlaşmasına imza atılması da beklentiler arasında. Anlaşma Suriye ordusunun ve yeni pilotların eğitilmesi için iki askeri üs kurulmasını içeriyor. Türkiye etkin bir Suriye Hava Kuvvetleri oluşturulana kadar ülkenin egemenliğini hedef alan olası saldırıları engellemek üzere kurulacak askeri üslerde savaş uçakları konuşlandıracak. Suriye'ye geri dönüşler de görüşmede ele alınacak. Türkiye'ye sığınan Suriyeliler Baas rejiminin devrilmesinin ardından ülkelerine dönüyor. Geri dönüşlerin tamamlanması için Suriye'de iç savaşın neden olduğu tahribatın onarılması gerekiyor. Türkiye, Suriye'nin yeniden ayağa kaldırılması için devrede. Peki hangi adımlar atılacak? Bu süreçte Türk müteahhitlerin rolü ne olacak? Erdoğan-Şara görüşmesinde Suriye'de hayata geçirilecek projeler de ele alınacak. Suriye Geçiş Dönemi Cumhurbaşkanı Ahmet Şara'nın Türkiye ziyaretini İletişim Başkanı Profesör Doktor Fahrettin Altun sosyal medya hesabından duyurdu. Altun paylaşımında Suriye'nin özgürlüğüne kavuşması sonrası yeniden tesis edilen Türkiye-Suriye ilişkilerinin Sayın Ahmet Şara ve heyetinin ziyaretiyle güçlenmesine ve boyut kazanmasına vesile olacağına inanıyoruz ifadelerini kullandı.